Merhaba arkadaşlar, şimdi ablam da gelecek. Abla seni öldürdüler.
Ne?
Evet.
Ne ya? Hayır.
Ben de onu öldürdüm.
Geliyor geliyor geliyor.
Abla bura PvP.
Tamam.
Oyunun en iyisi benim.
PvP mi? VIP değil miydi o Yusuf? O kelime yani.
13 bin he. Falan bilmiş milyon değilmiş.
Şurada yiyeyim.
Abla gel buraya.
Kral arenası. Geliyorum. Kralın huzurunda yiyeceğim bundan sonra.
Abla ben kral olacağım. Biraz çık. Ben kral. Sen öldün sandım bir an.
Niye? Yo, ben hala oynuyorum.
Abla sen çok arkalarda dur. Arkalarda dur sen. Abla seni öldüreceğim bak. Yanlışlıkla seni öldür.
Şurada artı balık var fazladan.
Bili dış bili lom lom lom.
Yes. Bayağı bir yedim ben. Ya. Oha göbeğimi. Aa öldüm. Beni öldürdü.
Ben öldürmedim.
Kim öldürdü o zaman?
Bir tane kişi.
Neyse.
Ablamı kim öldürür?
Bu kadar da sinirlenme.
Ben şurada yiyeceğim biraz.
Yeşilleri yiyelim ki.
<laughs> Adam bir anda krallıktan çıktım, hemen krala geldim.
Ne oluyor? Ne oluyor ben bir an?
Abla hadi gel. Abla sakın o oyunları oynama, bütün şişmanlığın gidiyor.
Tamam.
Herkes oluyor.
Oo bayağı.
Mişkibili lom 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 lom. İ i i.
Ye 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 ye.
Abla benim gücüm var. Aa abla özür dilerim.
Ye.
Özür dilerim. Hemen gel hemen.
Dur.
Abla sen arkalarda dolaş. Ben gel abla hemen gel. Dış gibi. Nom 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 nom. Gel abla hadi.
Geliyorum. Kral arenası. Dur çekil de gireyim.
Arkaya git arkaya.
Hadi hadi.
Oo!
Kral niye bunu öldürmüyor derler şimdi. Yusuf.
Çünkü benim ablam öldü. Öldü mü? Aa benim petlerim de var çok iyi. Ben oyunun en iyisiyim.
Hadi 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 şurada ye. Şurada bir tane pizza var, onu almam lazım. Pizza.
Aa, hayır. Heh. Yiyecekler, yiyecekler, yiyecekler. Hadi. Yusuf ben de yiyeyim azıcık, dur.
Abla ben seni. Abla çekil çekil.
Tamam.
Hediyeler nerede be?
Ben nedense göbeğimi göremiyorum Yusuf. Niye?
Çünkü sen içinde. Nasıl?
Evet. Ben öyle bir hata var. Ciddiyim. Göbeği bunu gördüm. Heh.
Ya öldürürüm seni.
Hayır hayır hayır. Beni öldürecektin az kalsın Yusuf. Şurada yiyeyim ben önce.
Du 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 du.
Artık yumruk atabiliyorum.
Bana sakın yumruk atma.
Niye atayım, sen kralsın zaten, beni öldürün.
Yani atarsan zaten öldüremezsin. Zaferler 440. Aa! Abla çekil abla. Tekrar gel. Al sen bu oyunda pro yapacağım seni. Al gel.
Kral arenası şu taraftaydı. Evet. Kralımızın huzuruna çıkmaya gidiyoruz.
Gel gel, can çok az. Abla can çok az. Seni bir öldürürse kim öldür?
Artık kral benim Yusuf. Artık kral benim.
Ya abla ben kral olacağım. Biraz çık şu daireden.
Niye? Bana ne?
O zaman öldürüyor. Ha tamam. Gel yapayım. Bana belki güçlendirme gelmiyor o zaman.
Dur dur.
Allah arkamda gezme gezme.
Dur, yiyecek arıyorum ben de. Boşuna gezmiyorum.
Vah, vah. Yam yam yam.
Yemişim şişman olmuşum. Ben niye
Ben daha çok şişmanım bak.
Yusuf ben göbeğimi göremiyorum. Onun sorunu var.
Niye görmüyorsun ben biliyorum. Allah özür dilerim.
Ya tamam git.
Dur abla şöyle görebilirsin. Daha çok uzun. Dur abla ben şunları bir öldüreyim yapayım ben seni.
Dur dur dur, ben yaparım artık.
Abla oradan bir çek parmağını.
Küçülmüyor bu ekran Yusuf. Normal boyutta kalıyor. Dur dur. Yakınlaştırma bir şey. Hayır işte.
Gel. Gel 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 gel. Uaa.
Aha şurada.
Miş gibi lom lom. Abla sen 3. sıradasın. Bak.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ediyorum bu yüzden işte seni aldım. Sen abla beni geç.
Şu an yemeğe baş.
Abla seni öldürdüm.
Yo, ben şu an senin orada değilim.
Bu dedi bana. Bana bu dersen öldürürüm seni. Aa, bana bu dedi o.
Buka ne?
Bilmiyorum herhalde.
Yusuf Buka diye bir küfür yok ablacığım.
Abla gelsene yanıma.
Dur. Bak şu taraflarda var.
Abla gel hadi. Aa, ben biraz krallıktan çıkıyorum. Hı. Abla o daha çok veriyor ya.
Hadi hadi ye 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 ye.
Abla yanıma gelsene. 5x güçlendirme alıyorsun. Öyle oldu, hiç güçlendirme almıyorsun.
Dur. Şuradan geçeyim.
Abla bazen kalktı sen al.
Yusuf.
Ana takipçim katıldı bana. Abla takipçimi sakın öldürme. Öldürürsen seni öldürürüm.
Hani beni öldürmeyecektin?
Ama takipçi.
Takipçim sen. Allah Allah. Takipçim mi ben?
Abla öldürme.
Niye? Takipçim mi ben? Allah Allah.
Evet.
Ya niye o zaman takipçimi öldürme seni öldürürüm? Niye? Şu an kaçıncı sıradayım?
Bakayım. Üçüncü.
Hala mı 3?
Aha.
Yemem lazım. Ye.
O da.
Şu an biraz kendim. Git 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 hamburgerleri al. Hadi hadi hadi. Kral olmak istiyorum. Oh, yeşiller daha fazla veriyor.
Abla gelsene hadi.
Yok Yusuf, ben buradan toplayacağım. Burada fazla var.
Abla burada 5x güçlendirme kazanıyorsun.
Yusuf 5x güçlendirme istemiyorum ben şu an.
O zaman küçük kalırsın ikinci sırada.
Ne yapayım? Şurada bile yiyorum. Daha çok.
Ben nasıl oldum sanıyorsun? Önce buraya girdim, bunlar yedim. Ondan sonra 5x güçlendirme de oldu. Evet.
Bir.
Aa,
Ben geliyorum, beni öldürme. Dur, şunları da yiyeyim bari. Aha, yeşil, yeşil, yeşil.
kim seni öldürdü?
Kimse, ben şu an hala oyundayım. Dur.
Abla.
Dur Yusuf, ben şunları bir yiyeyim de.
Neredesin sen?
Şu an arkandayım.
Abla çekil.
Niye? Aa! Aa! Aa!
Bu sen misin? Ha değilsin.
Benim bak şu an dolanıyorum.
O abla takipçim harici gelenleri öldür. Tamam mı?
Yusuf ben şu an hiçbir şey yapamıyorum bir tek yemekten. Takipçin kim onu göremiyorum hatta, adı ne? Hayır, beni öldürdün ya. Aa, hala normal şekilde devam ediyor. Senin oraya geliyorum. Senin alanına giriyorlar.
Ya kimse benim alanıma giremez. Ya ya. Sen hangisisin? Busun.
Evet, yanına az önce geldim. Evet, evet, evet.
Abla ben görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.